Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim Ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır altmış beş sürümüyle tamamlanan e-fatura için ilaç tıbbi cihaz geliştirmeleri hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan düzenlemeler ile iç içe konteyner tagi içeren P T S dosyalarının da sağ tık detay ekle P T S menüsü ile okutularak ilaç detaylarının içeriye alınabilmesi sağlanmıştır. Buna ek olarak sağ tık menüsünde gelen detay ekle menüsünün adı detay ekle P T S olarak değiştirilmiştir. Ayrıca satış irsaliyeleri toplu faturalama ekranında seçili irsaliyelerin tıbbi cihaz seçimine göre gruplandırılıp irsaliyeler birleştirilsin işaretli ise seçilen ilaç tıbbi cihaz olan belgelerin kendi içinde, ilaç tıbbi cihaz olmayanların kendi içinde birleştirilebilmesi sağlanmıştır. Yapılan bu düzenlemeler ile ilaç tıbbi cihaz fatura süreçlerinizi daha hızlı ve kolay yönetebileceksiniz. Teşekkürler.